10 gün 15 gündür ben takip ediyorum. 10 gündür falan. Belki daha evveliyatı vardır. Bir yoğun bir kampanya başladınız.
Evet.
Hatta dün mü evvelsi gün mü bir arkadaşla da konuşurken ya meşhur dizilerin ara içlerine de girmişsiniz. Ben yani şimdi ben takip etmiyorum. Çok özür diliyorum. Yani hem yapımcılardan hem dizi izleyenlerden hani vakitsizlikten takip etmiyorum.
Estağfurullah.
Dolayısıyla ama uyardılar, hatta videosunu falan da yolladılar. Bayağı bir oralara da girdiniz. Ne oldu bu bir katma değer yarattı mı? Arttırdı mı poliçe sayısını? Yani deprem sigortalı konut sayısı arttı mı bu sayede?
Arttı elbette tabii ki.
Güzel.
Hatırlar mısınız bir programımızda şey demiştik. Sigortalılara artık hiçbir bahane bırakmayacağız. Yani her köşeden <laughs> çıkıyoruz artık hatırlatmak adına.
Diziye bile girdik diyorsunuz yani.
Giriyoruz. Bazen biraz korkutarak, bazen tatlı tebessüm yaratarak bir yerlerden giriyoruz. Amacımız gerçekten sigortasız konut kalmaması. %100'lük sigortalılık oranı.
Hı hı.
Yıl başında zaten hatırlarsanız bir seferberlik başlattık.
Evet.
Bu sene prim farkı almadık, hiç zam yapmadık. Bunu da aracılara verdiğimiz, paydaşlarımızla yaptığımız çalışmalarda onlara destekler verdik. Bunu da böyle bir bilinçlendirme çalışmasıyla paylandıralım, taçlandıralım istedik. Bu vesileyle başlattık bu tür aksiyonları. Ve fark çok işe yarıyor gerçekten. Hani kapanmanın dahil olduğu Mayıs ayı içinde biz DASK tarihinin en yüksek konut poliçe sayısına ulaştık. 10 milyon 260 bin gururla söylüyoruz.
Hı hı.
%58'lere geldi sigortalılık oranı. Daha yürüyecek yol var ama
Türkiye geneli değil mi? Yani Türkiye'deki konutların, sigortalanabilir konutların %58'ini sigortaladınız diye anlıyorum.
evet.
Doğru mu anlıyorum?
Doğrudur. Aynen öyle Noyan Bey.